Sevda gibi bir gizli emel ruhuna sinmiş. Bir has giyip hayalden bile üstünde derinmiş. Gökten gelerek gönlüne rüzgar gibi inmiş. Öyle bir sır ki bu, ölsen bile açamazsın. Anlatması imkansız olan öyle bir an ki, hülyadaki ses varlığımın gayesi sanki. Bak, emrediyor, daldığın alemden uyan ki, mutlak seveceksin beni, bundan kaçamazsın. Kalbin benim olsun, çünkü bu mukadder. Cismin sana yetmez mi çabuk kalbini sökver. Yoktur öte alemde de kurtulmaya bir yer. Mutlak seveceksin beni, bundan kaçamazsın. Ram ol bana ruhun yeni bir aleme girsin. Yazmış kaderin aşkıma ömrünce esirsin. Aklınla, şuurunla, hayalinle bilirsin. Mutlak seveceksin beni, bundan kaçamazsın.